İçtihat dinin emridir. Sual: İçtihatla farz veya haram diye bir hüküm çıkarılamayacağı gibi, içtihatlarla hasıl olan icmaa da uymak gerekmez sözü doğru mudur? Cevap: Hayır, çok yanlıştır. İçtihat da, icma da dinin emridir. Allahü Teala da, Resulü de alimleri övmüş, müçtehit alimlere içtihat etmeyi, Müslümanların da onlara uymalarını emretmiştir. Bu emre uyarak müçtehit alimler, naaslarda, yani ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmeyen hususları açıklayarak içtihad etmişlerdir. Kıyas ve içtihat, naasların manasını açığa çıkarır, emirleri arttırmaz. İçtihat, Resulullah'ın bildirmediği şeyleri bulup bildirmek değil, naaslardaki kapalı yerleri anlayıp meydana çıkarmaktır. İçtihatla anlaşılan farzlara da önem vermeyen, aklına uyup müçtehidin hükmünü beğenmeyen kafir olur. Naaslarda açıkça bildirilmediği halde, mezhep imamlarının helal, haram, farz, vacip olarak bildirdikleri hükümler vardır. Naaslardan işaret bulmadıkça bunları bildirmezler. Kitap, sünnet ve icma ile açıkça bildirilen farzlara inanmayan kafir olur. Eshab-ı kiramın söz birliğine icma denir. Bir şeyi eshab-ı kiram söz birliğiyle bildirmediyse, tabiinin söz birliği bu şey için icma olur. Tabiin de bu şeyi söz birliğiyle bildirmediyse, tebe-i tabiinin söz birliğiyle bildirmeleri icma olur. Bunlar gibi dört mezhebin söz birliğiyle bildirmesi de icma olur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bir hüküm üzerinde dört mezhebin içtihatları arasında hasıl olan icmaya inanmayan da kafir olur. Dört mezhebin icma ile bildirdiği ve her memlekete yayılmış olan bir hükmü kabul etmeyen kafir olur. Görüldüğü gibi içtihatla anlaşılan farzlara da haramlara da uymak gerektiği, hatta söz birliğiyle bildirilen içtihadı, yani icmaı inkar edenin kafir olacağı bu vesikalarda açıkça bildirilmiştir.